Instagram'da Reels olarak paylaştığım bu konu iki buçuk milyon civarında izlendi. Hala da izlenmeye devam ediyor. İlk defa izleyenler için konu şu: bir yetişkin erkek, altı yaşında bir kız çocuğu asansördeler ve yetişkin erkek şunu diyor. Senin diyor altın mı ıslanmış diyor, gel bir bakayım diyor ve çocuğa popodan tacizde bulunuyor. Ve daha sonra kız çocuğu eve gidiyor, annesine diyor ki anne diyor benim popomda bir ıslaklık var mı diye soruyor. Anne de diyor ki hayır kızım böyle bir şey yok, ne oldu ki? Ee, çocuk da asansördeki başına gelen olayı anlatıyor. Tabii anne bu e, problemin sonunda e, takdir edersiniz bir anne olarak çıldırıyor. Daha sonra apartmandaki bütün daireleri geziyor, kapıları çalıyor, evde hiç erkek var mı diyor, hepsini kapıya çıkartıyor. Çocuğa tek tek baktırıyor, işte bu mu, bu mu, bu mu şeklinde soruluyor. Nitekim bulunamıyor. Bir takım adliyelik süreçler falan meydana geliyor. Şimdi bu videoyu yayınladıktan sonra videonun sonunda da üç tane öneride bulundum. Bu önerilerden bir tanesi çocuğa özel bölge kavramını anlatmamız gerektiği ki bunu üç yaşından itibaren yapmamız gerekiyor. Hangi bölgelerimizin özel bölge olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de YouTube'da zaten birçok video var. Asıl bu videonun üzerinde duracağım konu bu değil. İkinci öneri ise sadece e, özel bölgeler değil, aynı zamanda iyi dokunma ve kötü dokunma kavramını da anlatmamız gerekiyor. Çünkü taciz dediğimiz olay sadece özel bölgelere dokunularak yapılmıyor. Yani karşımızdaki kişi bir fetişist de olabilir, farklı haz noktaları da olabilir. Çocuğun bedeninde farklı yerlerden farklı şekilde keyif, haz alıyor olabilir. Bu yüzden çocuğa iyi dokunma, kötü dokunma kavramlarını da anlatmamız gerekiyor. Ve bunu anlatırken işte annemizin, babamızın bize dokunma şekli, dokunduğunda çocuğun ne hissettiği, o sevgiyi içselleştirmesi gibi bunları belirtmemiz gerekiyor. Mesela çocuğa vuruyormuş gibi yapabilirsiniz mesela. Burada ne hissettin? İşte kötü hissettim gibi. Ya da e, elini böyle sırtınızda gezdirdiğinizde, yanağında gezdirdiğinizde, işte belinde gezdirdiğinizde gibi bunların uzun olması, temas olması, baskılı olması gibi bunları iyi dokunma ve kötü dokunma şeklinde anlatabilirsiniz. Bununla ilgili yine ayrıyeten detaylı bir video çekeceğim. Fakat üçüncü önerim ise şuydu. Demiştim ki ailelere, çocuğunuza şunu öğretin. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman avazınız çıktığı kadar bağırın şeklinde ifade etmiştim. Bununla ilgili birçok yorum geldi. Ee, en çok gelen yorum da şuydu. Ya aslında çocuğun bağırmadığı daha iyi olmuş. Çünkü çocuk bağırsaydı adam panik yapıp çocuğun ağzını kapatabilirdi, çocuğu boğabilirdi, çocuğu öldürebilirdi gibi ifadeler kullanılmış. Evet, bunların hepsi çok doğru. Fakat oradaki benim anlattığım sadece örnek bir vakaydı. Bunu çocuğa nasıl anlattığımız, çocukla bu noktada nasıl iletişim kurduğumuz son derece önemli. Bu öneri aslında şununla ilgili geldi. Yani şu söyleyeceğim durumla ilgiliydi.
Bu öneriyi ne zaman yapacağız? Bir markette, bir A V M'de, bir Luna Park'ta, yani böyle bir kafe, bir restoran, bu açık alanda, umuma açık olan yerlerde, insanların olduğu yerlerde eğer birisi bizim özel bölgemize dokunduysa ya da bize e, kötü bir dokunuşta bulunuyorsa böyle durumlarda ve yerlerde çocuğun avazının çıktığı kadar bağırması son derece önem arz ediyor. Fakat böyle asansör gibi çocuğun birebir kaldığı yerlerde e, çocuk zaten otomatik olarak da bunu yapamıyor. Bu arada şunu da belirteyim. Açık alanda da çocuk yapamayabilir. Çünkü bu olayın yaşandığı ana biz şok etkisi diyoruz sevgili ebeveynler. Yani şok anında biz donar kalırız. Mesela sesimizi bağırmak isteriz, böyle çıkmasını isteriz. Ama sesimiz sıkanır mesela, çıkmaz. Hani belki yaşayanlar vardır. Geceleri uykuda böyle karabasan dediğimiz bir olay vardır. Bağırmaya çalışırsınız, sesiniz çıkmaz ya. İşte şok anında beyinde adeta bir kilitlenme oluyor. Yani bağıramıyorsun, öyle dona kalıyorsun. Hatta gündelik hayatta hiç beklemediğin birinden gelen bir hareket olduğu noktada da aynısı yaşanıyor. Bakın çocuğu bir kenara bırakın. on beş yıldır insanlarla çalışan birisi olarak birçok yetişkin bayan danışanımla bu taciz üzerine konuştuğumda mesela kadın otuz yaşında. Ee, pazarda birisi e, poposunu ellemiş ama o anda donmuş kalmış. Ve anlatırken diyor ki ya ben niye çantayı alıp da kafasına bir tane geçirmedim diyor. Ya da orada neden bağırmadım diyor. Ya da orada neden bir şey yapmadım diyor. Çünkü yapamazsın. Çünkü beklediğin bir anda değilsin. Böyle bir olayı herhangi bir şekilde beklemiyorsun. Normal beynin akışında devam ediyor. Oradan domates alacaksın, patlıcan alacaksın, bir şeyler alacaksın. Böyle bir şeyi beklemiyorsun. Böyle bir şeyle karşılaştığın anda ne oluyor? Şoku yaşıyorsun. İşte bir yetişkin bile bunu yaşarken bir çocuk bunu hayli hayli yaşar. Ama bu tacizde bulunan kişiler bunu yetişkine yaptığı gibi yapmazlar. Burada genelde oyunu kullanırlar. Ya da çocuğun böyle hissedemeyeceği bir şekilde bir anda akışa kendini kaptıracağı şekilde az önce asansör örneğindeki "Aa, altın ıslanmış." Evet, bu çocuğun çok normal duyacağı bir cümledir. Mesela bir yetişkine bunu diyemezsiniz. otuz yaşında bir kadına ya senin altın ıslanmış herhalde gel bakayım diyemezsiniz. Kadın der ki ne altı ıslatması ya, saçmalama çekil der, elini iter. Ama çocuk ne yapar? Çocuk buna inanır. Çocuk buna güvenir. Çocuk bunu sorgulamaz. O zaman biz ebeveyn olarak ne yapacağız? İşte bu özel bölgeleri anlatırken, bu iyi dokunma, kötü dokunmaları anlatırken her ne olursa olsun farklı farklı örneklerle çocuğa bunu anlattığımız zaman çocuk kendini daha savunur bir hale gelecek. Örnek veriyorum, eğer bu böyle olduğunda asansörde çocuk ne yapabilirdi? Şunu yapardı. Hayır, benim altım ıslak değil. Ya da hayır, orası benim özel bölgem. Buna sen bakamazsın. Ben eve gidince anneme söylerim ve annem bakar diyebilirdi. Çünkü asansör gibi bir e, ortamda Kişinin amacı yani çok nadir, belki binde bir bir ihtimal olabilir ama kimse tecavüz etmeye çalışmaz. Çünkü orada e, sınırlı bir süre var. Yani asansör bir katta duracak. Birisi gelebilir, e, kapı her an açılabilir, birileriyle karşılaşabilirsin. Yani kişinin yakalanma, kişinin kendi güvenliği noktasında zafiyetler vardır. O pek buralarda olmaz. Ve kişi böyle çocuğun bağırmasını da istemez. O yüzden çocuğun üzerine de çullanmaz. Çünkü bunu yapan kişi aynı zamanda kendini koruyacak şekilde hareket eder. Yani kendini bir riske atmak istemez. Eğer çocuk bunu dediği zaman zaten orada adam geriye doğru durur. Yani çocuğa herhangi bir şekilde ısrarcı olmaz. Çünkü ısrarcı olduğu noktada onun bağırma ihtimalinin ya da orada bir sıkıntı çıkma ihtimalinin farkına varır. Bu da o kişi için risk demektir. Başka bir nokta ise yorumlarda şöyle bir şey gelmiş. Ya işte <clears throat> doktora gittiğimizde bile çocuğun hani özel bölgesine bakılabiliyor, beli açılabiliyor vesaire. Evet, bu da önemli bir konu. Burada da şöyle bir şey var. Çocuğa şöyle bilgi vermemiz gerekiyor. Bu özel bölgeleri anlatırken doktorun yanına dahi girdiğimizde ben yanındaysam, ben okey veriyorsam, evet yapabilirsin kızım, açabilirsin kızım, doktor amca bizi muayene edecek diye benim iznim olduğunda, onayım olduğunda bunu yapmasına müsaade edebilirsin şeklinde ifade etmelisiniz. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Takıldığınız, eklemek istediğiniz ya da eleştirmek istediğiniz noktalar varsa yorumlarda buluşalım lütfen.